Merhaba arkadaşlar. Çoklu Zeka ile İngilizce kanalına hoş geldiniz. Bu videoda break ile başlayan beş tane phrasal verb işleyeceğiz. Kalıcı olarak öğrenmek için anlamsal ilişkiler kurup görsellerle destekleyeceğiz. Son olarak ise her phrasal verb için en az bir örnek vereceğiz. Hazırsanız başlayalım. Phrasal verb içindeki kullanımına geçmeden önce break kelimesini incelememiz bizim için yararlı olacaktır. Break dediğimizde ilk aklımıza kırmak gelse de phrasal verb ve deyimlerde başka anlamlarda kullanılabiliyor. En çok kullanılan anlamlarından biri de mola vermektir. Fakat burada bahsedilen mola biraz farklıdır. Sürekli yapılan bir işe ara vermek anlamında bir moladır. Örneğin, break a habit, bir alışkanlığı bırakmak demektir. Yani sürekli yapılan bir işe ara verilmiştir. Mesela sürekli bilgisayar oyunu oynayan bir çocuk, çok zaman harcadığı ve derslerini etkilediği için oyun oynamayı bırakmıştır. Sürekli yaptığı bir eyleme ara vermiş ya da tamamen bırakmıştır. Phrasal verb içinde kullanacağımız anahtar kelimemizi tanıttığımıza göre artık başlayabiliriz. Videodaki ilk phrasal verb, break down. Anlamı, kırılmak, bozulmak demek. Akılda kalması için şu görseli oluşturalım. Bir robot bozulduğu için ayakta duramıyor. Yani ayakta durmaya mola vermiş ve yere oturup kendini tamir etmeye çalışıyor. Cümle içinde kullanacak olursak, The car broke down on the highway. Anlamı, araba otoyolda bozuldu demek. Öğreneceğimiz diğer phrasal verb, break up. Anlamı, ayrılmak, ilişkinin bitmesi demek.
Phrasal verb incelendiğinde break, mola vermek, up ise yukarı anlamından başka, moralinin iyi olması anlamında da kullanılır. Birleştirdiğimizde iyi moralli olmaya ara vermek anlamına geliyor. Çünkü bir insanın ilişkisi bitince morali genelde bozulur. Görsel oluşturduğumuzda ise ilişkisi sona ermiş bir çifti düşüneli. Artık suratları asıktır. İlişkileri devam ederken moralleri iyi olan bu çift artık iyi moralli günlere ara vermişlerdir. Cümle içinde kullanacak olursak, They decided to break up after two years. Anlamı, iki yıl sonra ayrılmaya karar verdiler. Öğreneceğimiz diğer phrasal verb, break in. Anlamı, zorla girmek ya da birinin sözünü kesmek demek. Phrasal verb analiz edildiğinde break, kırmak, in ise içinde demek. Birleştirince kırarak içeri girmek gibi bir anlamı oluyor. Görsel oluşturduğumuzda kapıyı kırarak zorla içeri giren bir adam düşünebiliriz. Cümle içinde kullanacak olursak,
He heard a noise and realized someone was breaking in. Türkçesi, bir ses duydu ve birinin içeri girdiğini fark etti. Birinin sözünü kesmek anlamı ile ilgili bir cümle kuracak olursak, The teacher broke in to correct the student. Anlamı, öğrenciyi düzeltmek için öğretmen araya girdi demek. Öğreneceğimiz diğer phrasal verb, break out. Anlamı, kaçıp kurtulmak ya da aniden patlak vermektir. Hem yapı hem anlam olarak break in ile zıttır. Break in, zorla içeri girmek, break out ise zorla dışarıya çıkıp kurtulmak anlamlarındadır. Break out kelimesinin diğer anlamı olan patlak vermek ise bir savaşın ya da salgının aniden başladığı durumlarda kullanılır. Görsel oluşturacak olursak, kafesin içindeki bir adamın parmaklıkları kırıp dışarı çıkmasını hayal edebiliriz. Örnek verecek olursak, several prisoners managed to break out despite the high security. Anlamı, yüksek güvenliğe rağmen birkaç mahkum kaçmayı başardı demek. Patlak vermek anlamı ile ilgili cümle kuracak olursak, Violence broke out when the protest turned aggressive. Anlamı, protesto saldırganlaşınca şiddet patlak verdi demek. Videomuzdaki son phrasal verb, break away. Anlamı, ayrılmak, kaçmak demek. Akılda kalıcılığını arttırmak için görsel oluşturduğumuzda zincirle bağlı bir köpek düşünelim. Bu köpekçik bulunduğu yerden kaçıp uzaklara gitmek istemektedir. Ama bunu yapabilmesi için zinciri kırması gerekmektedir. Cümle içinde kullanacak olursak, The horse broke away from the fence. Anlamı, at çitten kurtulup kaçtı demek. Ayrılmak anlamı ile ilgili cümle kuracak olursak, She broke away from the group and walked alone. Anlamı, gruptan ayrılıp yalnız yürüdü demek. Bu örnekle videomuzun sonuna geldik. Aklınıza gelen örnekleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Eğer faydalı olduysa beğenip abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.